Sevgili seyirciler bugüne kadar yaptığımız en ilginç çaresiz köylü haberimizle karşınızdayız. Şöyle özetleyelim. Burası eskiden pamuk tarlasıydı. Şimdi balık tarlası. Üstelik denize 10 kilometre uzakta. Eskiden pamuk yetiştirdiğiniz tarlada şimdi levrek mi yetiştiriyorsunuz?
Evet. Evet, levrek yetiştiriyoruz. Levrek, çipura.
Pamuktan umduklarını bulamayan çiftçiler artık yeni bir işe adım attı. Daha önce pamuk ektikleri tarlalarında şimdilerde balık yetiştiriyorlar. Burası Muğla Milas'a bağlı Yaşyer Köyü. Birkaç yıl öncesine kadar bu geniş arazilerde köylüler geçimlerini pamukla sağlıyordu.
Bu havuzun yerinde eskiden ne vardı?
Eskiden pamuk ekiyorduk. Arpa buğday ekiyorduk.
Ancak fiyatlar düşüp para kazanamaz hale gelince iş değişti. Yeni geçim kaynakları arandı ve büyüklerin teşvikleriyle balık yetiştirilmeye başlandı.
Bu daha önce de burada tarlaydı. İşte tuzlu su aktığı için daha önce Savran köyde yaptılar kaç tane havuz. Şu anda bayağı biraz burada balık yetiştiriyorum. Balık da bayağı güzel yani. Deniz balığı bir farkı yok.
Pamuk bitti, olayı bitti.
Pamuk bitti, balık geldi.
<laughs> Balık yapıyoruz evet.
Hangisi daha karlı şimdi?
Balık daha karlı.
Ben ara sıra şakasını yapıyorum ben İzmir halinde. Ee, deniz levreği diyorum top şey pamuk tarlasından getirdim diye espri yapıyorum millete. Şaşırıyorlar önce bir. <laughs> Ondan sonra evet evet.
Herkes şaka zannediyor ama pamuk tarlasından.
ama gerçek. Gerçek evet. Evet pamuk tarlasından.
Önce tarlaların belirli yerlerine kuyu kazdılar. Buraları yeraltı sularıyla doldurdular ve doğal havuz haline getirdiler.
Burada tuzlu su zaten şu anda akan su tuzlu. Bizim yeraltı sularımız tuzlu.
Mesela şu akan su şu anda topraktan mı çekiliyor?
Tabii bu sondajla. Bunlar sondajlar. Daha önce levrek ve çupra yetişiyor bunun içinde.
Bunun içinde böyle levrekler yetişiyor. Hem levrek hem çupra.
De.
Bizim bildiğimiz yetiştirme çiftliklerinden farkı ne?
Orada kafeste yetiştiriliyor. Burada toprakta biraz daha doğaya yakın oluyor.
Ama yine de sıkıntılar yok değil.
2 gram olarak geliyor. Bu şekilde büyütülüyor.
2 gramdan bu büyüklüğe getiriyorsun.
Bu büyüklüğü getiriliyor.
26-27 ayda bu hale geliyor. 1 kilo balık 2 kilo yemiyor. O şekilde düşünüyor. Masraf.
Yem pahalı mı?
Yem pahalı.
Yavruyken buraya getirilen balıklar olgunlaşınca toplanıyor ve balık haline götürülüyor.
Bu emektar traktör zamanında ne pamuk tarlaları sürdü, kasasında ne pamuk balyaları taşıdı belli ki. Ama mecburiyetten belki biraz da bugün balıkları taşıyor efendim kasasında. Ama olsun mecburiyetten de olsa köylü kendi ekmeğini buluyor.
Havuzdan çıkan balıkları ilk önce buzluyoruz. Buzladıktan sonra soğuk havaya giriyor. Soğuk havadan sonra dağıtıma başlıyor balıklarımız.
Direkt soğuk havaya gidiyor. Sabah da satışa çıkarıyoruz 4'te. 4.30'da o civarda saat 12'ye kadar devam ediyor bu satışlar.
Kim öğretti size?
Bunları valla büyüklerimiz öğretti bunu ya. Çiftçiliği bıraktılar.
Şimdi de şeye başladılar yani balık işine döndüler.
Yani aslında bu bir mecburiyet değil mi? Pamuk para etseydi.
Pamuk para isteydi e, köylü halkı pamuğu bırakmaz yani.
Hayatlarında artık pamuk yok, balık var ama bu işi yapmak da kolay değil.
Dede nedir bu böyle sen koyun mu gidiyorsun balık mı gidiyorsun?
Şimdi kardeşim bizi bu şekilde yapanlar utansın. Biz meşhur bir pamukçuydık bu memlekette. Şimdi biz devamlı ziyan, devamlı ziyan, devamlı ziyan ediyoruz bu pamuktan. Bunu başvurduk. Bu sefer bu da çok masraflı.
Masraflar öylesine fazla ki neredeyse gelir giderle eşit. Yani anlayacağınız pamuktan sonra bile hayat onlar için idare ediyor sadece.
Ayda 5 milyar masraf var şu havuzun. Yeminen suyun
Pamuk bitti, balık başladı. Balık da biter mi?
biter.
10 aydan beri balık attık biz buraya. 60 milyar masrafı. 24 ayda şey yani bu
Hasat zamanı gelecek 24 ay sonra.
24 ay sonra hasat zamanı geliyor.
Sonuç olarak kocaman tarlalarında şimdilerde balık üretiyorlar ama istedikleri için değil, mecbur oldukları için.